Gezegenimizin en etkileyici ve ikonik hayvanlarından biriyle tanışmaya hazır mısınız? Vahşi doğanın sembolü, gücün ve zarafetin vücut bulmuş hali. Kaplanlar. Onlar benzersiz çizgili desenleriyle, hayranlık uyandıran güçleriyle ve gizemli yaşamlarıyla bizleri her zaman büyülemişlerdir. Bu görkemli kediler, ormanların derinliklerinden karlı tundralara kadar uzanan geniş bir coğrafyada hüküm sürmüşlerdir. Her bir adımları, doğanın eşsiz bir sanat eseri gibi işlenmiş gücünü ve zarafetini yansıtır. Onların varlığı, yeryüzündeki biyolojik çeşitliliğin ne kadar değerli olduğunun bir kanıtıdır. Kaplanlar, sadece fiziksel özellikleriyle değil, aynı zamanda avlanma stratejileri ve sosyal davranışlarıyla da dikkat çekerler. Her bir kaplanın kürkünde taşıdığı çizgiler, tıpkı insan parmak izi gibi tamamen kendine özgüdür. Bu eşsiz desenler, onları doğanın en mükemmel kamuflaj ustalarından biri yapar. Bu video, kaplanların büyüleyici dünyasına derinlemesine bir yolculuk yapma amacı taşımaktadır. Onların türlerini, yaşam alanlarını, fiziksel özelliklerini ve karşı karşıya oldukları tehditleri keşfedeceğiz. Amacımız, bu muhteşem hayvanların korunmasının neden hayati önem taşıdığına dair farkındalık yaratmaktır. Tarihsel olarak kaplanların 9 farklı alt türü olduğu bilinmektedir. Ancak ne yazık ki bu alt türlerden üçü günümüzde tamamen yok olmuştur. Bu kayıp, doğanın kırılgan dengesinin ve insan etkisinin acı bir hatırlatıcısıdır. Nesli tükenen bu üç alt türden ilki Bali kaplanıdır. Endonezya'nın Bali adasına özgü olan bu küçük kaplan türü, 20. yüzyılın ortalarında avcılık ve yaşam alanı kaybı nedeniyle yok olmuştur. Ardından yine Endonezya'nın Java adasında yaşayan Java kaplanı da benzer kaderi paylaşmıştır. Üçüncü nesli tükenen alt tür ise Hazar kaplanıdır. Türkiye'den Çin'e kadar uzanan geniş bir coğrafyada yaşamış olan bu büyük kaplan türü, 1970'li yıllarda son bireylerinin görülmesiyle tarihe karışmıştır. Bu kayıplar, bizlere doğanın ne kadar hassas olduğunu bir kez daha göstermektedir. Günümüzde hayatta kalan 6 kaplan alt türü bulunmaktadır. Bunlardan en bilineni ve en kalabalık olanı Bengal kaplanıdır. Hindistan, Bangladeş, Nepal ve Bhutan'ın ormanlarında yaşayan Bengal kaplanları, güçlü yapıları ve çarpıcı renkleriyle tanınır. Onlar, Güney Asya'nın vahşi doğasının en ikonik sakinleridir. Sibirya kaplanı, diğer adıyla Amur kaplanı, dünyanın en büyük kedisi unvanını taşır. Rusya'nın uzak doğusundaki karlı tundralarda ve ormanlarda yaşarlar. Kalın kürkleri ve büyük cüsseleri onları dondurucu soğuklara karşı korur.
Sibirya kaplanları zorlu yaşam koşullarına mükemmel uyum sağlamışlardır. Sumatra kaplanı, Endonezya'nın Sumatra adasına özgü, nispeten daha küçük bir alt türdür. Yağmur ormanlarının yoğun bitki örtüsü arasında gizlenerek yaşarlar. Ne yazık ki yaşam alanlarının hızla yok olması nedeniyle kritik derecede tehlike altındadırlar. Malaya kaplanı, Malezya Yarımadası'nda bulunur ve 2004 yılında ayrı bir alt tür olarak tanınmıştır. Bu kaplanlar Güneydoğu Asya'nın tropikal ormanlarında yaşarlar. Onların korunması, bölgedeki biyolojik çeşitliliğin sürdürülebilirliği için büyük önem taşır. Çin Hindi kaplanı, Tayland, Laos, Vietnam, Kamboçya ve Myanmar'da yaşar. Bu kaplanlar ormanlık ve dağlık arazilerde gizlenerek avlanırlar. Popülasyonları yasa dışı avcılık ve yaşam alanı kaybı nedeniyle ciddi tehdit altındadır. Son olarak Güney Çin kaplanı Çin'e özgü bir alt türdür ve vahşi doğada neredeyse yok olma noktasına gelmiştir. Bu kaplanlar esaret altında koruma programlarıyla hayatta tutulmaya çalışılmaktadır. Onların geleceği yoğun koruma çabalarına bağlıdır. Kaplanlar, Hindistan'ın sıcak ve nemli ormanlarından Rusya'nın dondurucu soğuk tundralarına kadar çok çeşitli yaşam alanlarına uyum sağlamışlardır. Bu geniş coğrafi dağılım onların inanılmaz adaptasyon yeteneklerini gözler önüne serer. Her bir yaşam alanı kaplanların hayatta kalma stratejilerini şekillendirmiştir. Kaplanlar, doğanın en mükemmel avcılarından biri olarak evrimleşmişlerdir. Onların kaslı vücut yapıları, keskin pençeleri ve güçlü çeneleri, avlarını etkili bir şekilde yakalamaları ve etkisiz hale getirmeleri için tasarlanmıştır. Her bir kasları inanılmaz bir güç ve çeviklik sunar. Bir kaplanın pençeleri geri çekilebilir yapıdadır ve avlanma anında ölümcül birer silaha dönüşür. Bu pençeler avlarını sıkıca kavramalarına ve tırmanmalarına yardımcı olur. Güçlü çeneleri ise tek bir ısırıkla avlarının omurgasını kırma kapasitesine sahiptir. Kaplanların en belirgin fiziksel özelliği şüphesiz ki kürkleridir. Genellikle turuncu veya sarı renkte olan kürkleri siyah çizgili desenlerle süslenmiştir. Bu çizgiler her kaplan için benzersizdir. Tıpkı insan parmak izi gibi hiçbir kaplanın çizgileri bir diğerine benzemez. Bu çizgili desenler kaplanlara ormanlık alanlarda mükemmel bir kamuflaj yeteneği sağlar. Güneş ışığının ağaç yaprakları arasından süzülerek oluşturduğu gölgelerle birleşen çizgiler, kaplanları neredeyse görünmez kılar. Bu sayede avlarına fark edilmeden yaklaşabilirler. Kaplanlar genellikle yalnız yaşayan hayvanlardır. Diğer büyük kedilerin aksine sosyal gruplar halinde yaşamazlar.
Bu yalnız yaşam tarzı, onların geniş avlanma alanlarına ihtiyaç duymalarından ve rekabeti azaltma stratejisinden kaynaklanır. Her kaplanın kendine ait bir bölgesi vardır ve bu bölgeleri titizlikle işaretlerler. Bölge işaretleme yöntemleri arasında idrar püskürtme ve dışkı bırakma bulunur. Bu işaretler, diğer kaplanlara bölgenin dolu olduğunu ve sınırları ihlal etmemeleri gerektiğini bildirir. Ağaçlara tırmanarak veya tırnak izleri bırakarak da bölgelerini işaretleyebilirler. Bu işaretler, kaplanların birbirleriyle iletişim kurma ve potansiyel rakipleri uzak tutma yollarından biridir. Bölge savunması, kaplanların hayatta kalma stratejisinin önemli bir parçasıdır. Yalnız yaşamalarına rağmen üreme dönemlerinde erkek ve dişi kaplanlar bir araya gelirler. Dişi kaplanlar yavrularını tek başlarına büyütürler ve onlara avlanma becerilerini öğretirler. Yavrular anneleriyle yaklaşık 2 yıl kadar kalır ve bu süre zarfında hayatta kalmak için gerekli tüm bilgileri edinirler. Kaplanlar aynı zamanda mükemmel yüzücülerdir. Suya girmekten çekinmezler ve hatta avlarını takip etmek veya serinlemek için nehirleri ve gölleri kullanırlar. Bu özellik onları diğer büyük kedilerden ayıran önemli bir farktır. Kaplanlar doğuştan etoburdurlar ve beslenme zincirinin en üstünde yer alırlar. Onların diyetleri genellikle büyük memelilerden oluşur. Avlanma stratejileri güç, sabır ve zekanın birleşimidir. Genellikle gece avlanmayı tercih ederler. Gecenin karanlığı onların kamuflaj yeteneklerini daha da artırır ve avlarına gizlice yaklaşmalarını kolaylaştırır. Keskin görüşleri ve işitme duyuları karanlıkta bile avlarını tespit etmelerine yardımcı olur. Kaplanların avladığı hayvan türleri arasında geyikler, yaban domuzları, bufalolar ve hatta bazen timsahlar bulunur. Büyüklüklerine ve güçlerine rağmen avlarını seçerken genellikle kendilerinden daha küçük veya orta büyüklükteki hayvanları tercih ederler. Avlanma teknikleri oldukça sofistike ve etkilidir. Bir kaplan avına gizlice yaklaşır ve uygun anı bekler. Genellikle çalılıkların veya uzun otların arkasına saklanarak avına olabildiğince yakınlaşır. Bu gizli yaklaşım başarılı bir avın anahtarıdır. Avına yeterince yaklaştığında güçlü bacaklarıyla ani bir sıçrayış yapar. Güçlü pençeleri ve dişleriyle avının boynuna veya boğazına saldırarak onu etkisiz hale getirir. Bu saldırı genellikle hızlı ve ölümcüldür. Bazen avlarını suya doğru sürükleyerek de avlanabilirler. Suyun içinde avlarının hareket kabiliyetini kısıtlayarak avantaj sağlarlar. Bu, onların çok yönlü avcılar olduğunu gösterir. Bir avı yakaladıktan sonra kaplanlar genellikle avlarını güvenli bir yere sürüklerler. Bu, diğer yırtıcı hayvanlardan veya leş yiyicilerden avlarını korumak içindir. Avlarını genellikle birkaç gün boyunca tüketirler. Beslenme sonrası davranışları da oldukça ilginçtir. Kalan etleri saklamak için genellikle yapraklarla veya toprakla örterler.
Bu, avlarının bozulmasını önlemek ve daha sonra geri dönüp beslenmek içindir. Bu davranış, onların kaynaklarını verimli kullanma yeteneklerini gösterir. Kaplanlar bir oturuşta oldukça büyük miktarda et tüketebilirler. Bu, onların enerji ihtiyaçlarını karşılamak ve bir sonraki avlanma için güç depolamak içindir. Avlanma sıklıkları, av bolluğuna ve kaplanın büyüklüğüne göre değişir. Her başarılı av, kaplanın hayatta kalması için kritik öneme sahiptir. Ancak avlanma her zaman başarılı olmaz. Kaplanlar, avlarının peşinden koşarken veya pusu kurarken büyük enerji harcarlar ve bazen günlerce aç kalabilirler. Ne yazık ki kaplanlar günümüzde ciddi tehditlerle karşı karşıyadır. Bu tehditler onların popülasyonlarında dramatik düşüşlere neden olmuştur. Kaplanların geleceği acil ve etkili koruma çabalarına bağlıdır. Kaplanların karşı karşıya olduğu temel tehditlerden biri yaşam alanlarının kaybıdır. Ormanların tarım arazilerine, yerleşim yerlerine ve altyapı projelerine dönüştürülmesi, kaplanların doğal yaşam alanlarını daraltmaktadır. Bu durum onların avlanma ve üreme alanlarını kısıtlar. Yaşam alanı kaybı aynı zamanda kaplanların av kaynaklarını da azaltır. Av hayvanlarının popülasyonları azaldıkça kaplanlar yiyecek bulmakta zorlanır ve bu da onların hayatta kalma şansını düşürür. Ormanların parçalanması kaplanların genetik çeşitliliğini de olumsuz etkiler. Bir diğer büyük tehdit ise yasa dışı avlanmadır. Kaplanlar, geleneksel Asya tıbbında kullanılan vücut parçaları ve kürkleri için avlanmaktadır. Bu yasa dışı ticaret, kaplan popülasyonları üzerinde yıkıcı bir etkiye sahiptir. Uluslararası düzeyde büyük bir sorun teşkil etmektedir. Yasa dışı avcılık, kaplanların doğal yaşam alanlarında güvenli bir şekilde yaşamasını engeller. Avcılar, kaplanları tuzaklarla veya silahlarla yakalamaya çalışır. Bu durum, kaplanların sayısının hızla azalmasına yol açar. İnsan-kaplan çatışmaları da önemli bir sorundur. Yaşam alanlarının daralması ve av kaynaklarının azalması, kaplanların insan yerleşim yerlerine yaklaşmasına neden olur. Bu durum hem insanlar hem de kaplanlar için tehlikeli sonuçlar doğurabilir. Bazen kaplanlar çiftlik hayvanlarına saldırabilir veya nadiren insanlara zarar verebilir. Bu tür olaylar yerel halkın kaplanlara karşı olumsuz bir tutum geliştirmesine yol açar ve koruma çabalarını zorlaştırır. Çatışmaların çözümü için stratejiler geliştirilmesi gerekmektedir. Bu tehditlerin birleşimi, kaplan popülasyonlarında ciddi bir azalmaya yol açmıştır. 100 yıl önce vahşi doğada 100 binden fazla kaplan varken, günümüzde bu sayı 4000'in altına düşmüştür. Bu, türün kritik derecede tehlike altında olduğunu göstermektedir. Ancak umutsuzluğa kapılmamalıyız. Kaplanları korumak için dünya çapında önemli çabalar sarf edilmektedir. Bu çabaların başında koruma alanları oluşturma gelmektedir.
Milli parklar ve vahşi yaşam rezervleri kaplanlara güvenli yaşam alanları sunar. Bu koruma alanları kaplanların avlanma, üreme ve yavrularını büyütme ihtiyaçlarını karşılar. Aynı zamanda yasa dışı avcılığa karşı devriye gezileri ve güvenlik önlemleri artırılmaktadır. Kaçak avcılarla mücadele, kaplanların hayatta kalması için hayati öneme sahiptir. Yasa dışı avlanmayı engellemek için uluslararası işbirliği ve daha sıkı yasalar gerekmektedir. Kaçakçılık ağlarının çökertilmesi ve yasa dışı ticaretin durdurulması, kaplanların geleceği için kritik adımlardır. Yerel toplulukları bilinçlendirme ve onları koruma çabalarına dahil etme de büyük önem taşır. Kaplanların yaşadığı bölgelerdeki insanlara, kaplanların ekosistemdeki rolü ve korunmalarının faydaları hakkında bilgi verilmelidir. Alternatif geçim kaynakları sunarak insan-kaplan çatışmaları azaltılabilir. Eğitim programları ve farkındalık kampanyaları, kaplanların korunması için küresel desteği artırmayı hedefler. Her bireyin bu görkemli hayvanların korunmasına katkıda bulunabileceği yollar vardır. Kaplanlar, vahşi doğanın en önemli ve büyüleyici parçalarından biridir. Onların varlığı, ekosistemlerin sağlığı ve biyolojik çeşitliliğin zenginliği için kritik öneme sahiptir. Bir ekosistemin en üst yırtıcısı olarak av popülasyonlarını dengeleyerek doğal yaşamın sürdürülebilirliğine katkıda bulunurlar. Kaplanların korunması, sadece bu görkemli hayvanların hayatta kalması için değil, aynı zamanda onların yaşadığı ormanların ve ekosistemlerin korunması için de hayati önem taşır. Onlar, ormanların sağlığının bir göstergesidir. Kaplanlar olmadan bu ekosistemler de zarar görecektir. Bu video, kaplanların büyüleyici dünyasını keşfetmenizi ve onların karşı karşıya olduğu zorlukları anlamanızı sağlamayı amaçladı. Amacımız, bu görkemli hayvanların korunması için daha fazla bilinç ve eylem yaratmaktır. Her birimizin bu çabalara katkıda bulunma sorumluluğu vardır. Unutmayalım ki kaplanlar sadece birer hayvan değil, aynı zamanda gezegenimizin doğal mirasının bir parçasıdır. Onları korumak, gelecek nesillere sağlıklı ve zengin bir dünya bırakmak demektir. Onların güçlü pençeleri, zarif adımları ve benzersiz çizgileri sonsuza dek vahşi doğada yankılanmalıdır. Kaplanların geleceği bizim ellerimizde. Onları korumak için atacağımız her adım bu muhteşem kedilerin hayatta kalma şansını artıracaktır. Gelin, bu görkemli hayvanların vahşi doğadaki yerlerini korumak için hep birlikte çalışalım.